Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığımız market alışverişini, işte kargo açılımını falan göstereceğim, neler aldığımızı. Öncelikle bunu açmak istiyorum. Video çekeceğim diye beklettim. Aslında çok merak ediyordum. Şöyle bir açayım. Bu krem arkadaşlar. Krem ve yüz temizleme jeli. Kendim için sipariş vermiştim. İkisini bir. Şöyle. Bir dakika. Evet. Makasla açacağım. Neden bu kadar uğraştıysam. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu Modern markasından aldım. Bir dakika. Evet. Şöyle göstereyim. Bu e, Modern markasından iki tane ürün aldım. Bu arkadaşlar leke giderici, cilt beyazlatıcı bir nemlendirici krem. Yüze de kullanılıyor. Vücuda da, yani vücutta da isterseniz kullanabilirsiniz. Kampanya vardı. Bu da Modern'in hassas ve atopik ciltler için olan e, yüz temizleme jeli. Evet. <coughs> En çok satan ürünü bu markanın buydu. Bir de kampanya vardı. Bu arada bunun içinde arkadaşlar niasinamid, peptit ve anti-aging ürün asitler falan var. Şimdi bunu da açıp size göstereyim. Sonra da kampanyadan e, bahsedeceğim. Evet. Şöyle iki yüz milim kocaman bir nemlendirici. Arkadaşlar bu şeyde e, ikincisi bir T L kampanyası vardı. Bunun tanesi iki yüz lira. İkincisi de bir T L'ye geliyor. Yani bunun ikisini aslında ben iki yüz liraya almış oldum. Şöyle göstereyim. Öyle. <coughs> Ee, normalde tanesi zaten iki yüz elli lira. Bu iki yüz, bu iki yüz. İşte kampanya olunca bir denemek istedim. Daha önce hiç almamıştım bundan. Öyle. Şimdi marketten aldığımız ürünlere geçeyim. Hatta onlara geçmeden önce marketten aldığım diğer şeye geçeceğim.
Bunu aldım arkadaşlar. Golden Rose'un bu Wet n Wild'ın kaş sabitleme maskarası var ya, aynı bunun gibi şeffaf ve bu kapağı mavi, aynısı hemen hemen. Bunu Golden Rose yapmış. Daha önce hiç görmemiştim. Belki daha önce de vardı ama ben ilk defa gördüm. Ee, kaş maskarası, kaş sabitlemek için. Bizimki o bitmişti. Ee, kardeşime Beaulis'inkini almıştık, denemiştik. Onu da çok sevdik bu arada. Onu da videosunu çekmiştim hatta. Bir de bunu aldım. Bunu deneyeceğim kendime. Benimki yoktu. Evet arkadaşlar, şöyle bir saç kremi aldık. Saç bakım kremi Restorex'in. Şöyle görebilirsiniz. Bu kolay tarama, onarım ve yumuşaklık için olan bir krem. Bunu Rabia'ya aldık denemek için. Daha sonra şöyle bir pamuk aldık. Buraya koyayım. Bir de şöyle bir e, sepet gibi düzenleyici aldı. Yurtta işte bunun içine bu ürünlerini koyup dolabının içine koymak için. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle bir açayım. Şöyle bir kek kalıbı aldım. Bayağı küçük aslında. Şöyle bakabilirsiniz. Normalleri biraz daha geniş oluyordu. Şöyle falan. Bu dar. Ama işte böyle boyu falan büyük. Şekli de şu şekilde. Şöyle bir küçük kek kalıbı almak istedik. Bizimki bayağı kötü olmuştu. Evet. Daha sonra şöyle bir marka gördük. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz? Solixel diye bir çamaşır suyu. Çamaşır suyu alacaktım. Ee, bunu da bir denemek için aldık. Küçüğü yoktu zaten. Böyle büyüktü. Yani daha ne kadar kötü olabilir ki? Zaten lavabo şey için kullanacağım. Hani tuvalet, lavabo için kullanacağım. Bir deneyeceğiz bakalım. Eğer iyiyse ondan almaya devam edeceğiz. Daha sonra arkadaşlar bu A B C'nin sıvı sabununu aldık. Defne özlü bu hijyen dedikleri. Daha önce başka bir markanınkini kullanıyorduk. Bunu görünce dedik bir de deneyelim bakalım. Sıvı sabun bitmişti. Şöyle bu üç buçuk litre. Daha sonra şu şekilde yumuşatıcı aldık. Yumoş'un arkadaşlar. Çiçek bahçesi beş litre bu da. Böyle bu da kampanyada indirimdeydi. Normalde biz A B C'de kullanıyorduk. Yumoş da kullanıyorduk ama işte Yumoş'un bu şeyini hiç denemedim. Bunu bir deneyeceğim şimdi. Evet, şöyle iteyim.
Marketten aldıklarımıza geçeceğim. Şu şekilde bir e, sünger aldık. Makarna. Ankara makarnası. Bundan üç tane aldık. Zaten evde makarna yiyen sadece benim. Şu şekilde Ayca markasının taze kaşar peynirinden aldık. <coughs> Daha önce Narlızade işte falan böyle. Orada hangi kaşar varsa arkadaşlar, kaşar peynir çeşitleri biz sırasıyla deniyoruz. Bir de bunu denemek için aldık. Bakalım, umarım iyidir. Daha sonra Carlson markasının bu e, makine temizleyicisini aldık. Toz çamaşır makinesi temizleyicisini. Sıvı alacaktım ama toz almak istedim daha sonra. Şöyle Ernet markasının lavabo açısın, aç, açıcısından aldık. Konuşamadım. Bunu daha önce denedik. Gerçekten çok güzel açıyor. İkili bu arada onun içi. Şu şekilde içinden çıkmış ama Misnet markasının bu şey var ya, tuvalet lavabolara takılan yer. Koku, koku mu deniyor? Evet. Bu içim şef krema. Bizim en çok tükettiğimiz şeyler arasında krema. Çünkü ben çorbalara da koyuyorum. Makarnayı da zaten kremalı yapıyorum. Evet, diğer poşetimize geçtiğimiz zaman bu Tombik markasının piliç kokteyli sosisinden aldık. Bizde aslında arkadaşlar sucuk tüketiliyor. Yani <coughs> öyle sosisti, jambondu, işte ne bileyim hindi füme etleri falan var ya, hindi füme, piliç füme falan. O tür salamdı şeyler pek yenmiyor. Büyük hani böyle uzun salamlar vardı. Daha öncesinde tüketiyorduk, yani yiyorduk ama artık almıyoruz ondan. Öyle böyle bir sosis aldık. Ben sosis çok severim. Bunun içinde de bayağı bir vardı. Öyle. Bundan aldık. Bu Carlotti markasının kedi dillerinden iki paket. Bundan çok güzel bir pasta yaptım arkadaşlar. Onun tarifi de YouTube kanalımda. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz. Şöyle bir Berk markasının çayı. Şuraya koyayım. Biz hep o çayı tüketiyoruz. <coughs> Şu efsane pirinç iki buçuk kilo. Bunu da şuraya alayım. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şu şekilde Dost markasının süzme peynirinden aldık. Bu küçüğünden.
Bizde kardeşimden başka yiyen yok. Ondan pek fazla. Bu Hürrem markasının tavuk bulyonundan aldık. Şu şekilde iki paket. Sonra bu Kerem markasının taze krem peynirinden aldık. Sonra bir adet margarin. Şu şekilde iki adet krem şanti. Şuraya koyayım. Benim en sevdiğim bu Krax'ların acı baharatlısı. Çok lezzetli.
üç adet sucuk aldık arkadaşlar. Bu baton sucuk dediklerinden tavuk sucuğu. Ee, şeyin, Tombik markasının.
Sonra bu Totito markasının ketçaplı cipsisi. Bir de bu Cheetos'un şatları var ya küçük, ondan. Mesela bu irmik arkadaşlar, böyle kilo hesabı alıyoruz. Şu şekilde irmik. <coughs> Sonra şöyle çekirdek. Bunları da sığmadı. Şunun içine atayım. Ve şu şekilde güllü lokum. Arkadaşlar. Bunlar kilo hesabıyla aldığımız ürünler. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Marmara Birlik markasının şu doğal salamura zeytininden aldık. Ee, bu çok güzel. Yani biz çok seviyoruz. Zeytin alacaktık kilo hesabıyla. Şimdi görünce aklıma geldi. <laughs> Yeşil zeytin alacaktık. Ben çok severim. Evet, her zamanki gibi kuru kahveci Mehmet Efendi'nin kahvesinden bizde olmazsa olmaz. Şu şekilde Öz Yılmazlar markasını. Bunu da ilk defa deneyeceğiz arkadaşlar. Yeşil mercimeği. Evet. Bunu da şuraya koyayım. Devrilmesin. Etmek. Bundan çok kolay bir tatlı yapıyorum. Bu Sevilay markasının şu şekilde balı. Bu ne kadarmış? Evet, şuraya koyayım. Devrilmesin de. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar. Şöyle Cola Turka. İki tane almıştık. Diğerini açıp içtik. Şu şekilde yeşil biber.
Evet, Hindistan cevizi aldık. Hindistan cevizini de normalde biz şu şekilde kilo hesabıyla alıyorduk ama yokmuş. Şöyle iki paket Hindistan cevizi aldık. Çok güzel bir tarif var aklımda. İnternette gördüğüm. Onu yapacağım. Zaten size de tarifini çekerim. Bir de şöyle meyve suyu. Evet, şöyle bir portakal. Küçük portakallardan yere koyacağım artık, masanın üstü doldu. Şu şekilde patlıcan arkadaşlar. Evet, şöyle bir ıspanak. Çok güzel bir ıspanaklı börek yaptım. Onun tarifini YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Şu şekilde muz. Tabii ki benim en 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 sevdiğim yiyecek kestane arkadaşlar. Bu arada kestanenin tarifini çekeceğim yine. Daha önce de çekmiştim. Onun tarifini izlemek isterseniz YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ee, çok güzel açılıyor bu arada. İzleyebilirsiniz ama tekrardan çekeceğim. Yine yükleyeceğim. Bir diğer en çok sevdiğim şey şu şekilde mantar. Evet. Mantar çorbası falan yapmıştım. Onun da tarifini çektim. <laughs> Onu da YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. Evet, şu şekilde salkım domates arkadaşlar, şöyle. Evet, şu şekilde arkadaşlar ikili, galiba ikişer kilo tavuk kıyması var burada. Şöyle e, tavuk göğsünün yani kıyma edilmiş hali aslında. İşte yemeklerde falan en çok kullandığımız bu. Yemeklerde, köftede falan. Ben çünkü dana kıymasıyla yapılan köfteyi ve yemekleri yemiyorum. Sevmiyorum yani. Öyle. Ee, diğeri neydi? Diğerini de getirdim sanki. Durun. Evet. Burada da arkadaşlar beyaz lahana var. Çok büyük. Şöyle şuraya koyayım. Evet. Son olarak da yine çok sevdiğim karnabahar var arkadaşlar. Ben çok severim. Daha önce de nasıl yaptığımı göstermiştim. Ha, evet. Bitmedi. Şu şekilde kıvırcık var.
Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Bunun devamına e, aldığımız diş fırçaları, diş fırçası başlığını ekleyeceğim. Benim videom bu kadardı. Size de şöyle genişçe göstereyim. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şu da benim çantam. <coughs> Bu kadardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, buraydı. Diğerleri de şu tarafta. Ama orası biraz dağınık olduğu için hatta şöyle göstereyim size. Şurada karnabahar, ekmek ve kıvırcık kıyma. Benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ben bu şekildeki videoları çok seviyorum. Yani kim ne almış falan onu izlemeyi sevdiğim için çekiyorum. Siz de umarım sevmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.